Ameliyattan korkuyorum, obezite cerrahisinden kaçıyorum ama ameliyatsız bir şekilde çok güzel kilo vermek ve hayatımı bambaşka yapmak istiyorum. Böyle bir şey mümkün mü sizce? Ya evet, aslında çok küçük bir grup için bu mümkün. Ben bu soruyu soran hastalarıma hep şunu söylüyorum. Şu an için diyorum bulunduğumuz bina 8 katlı. Bu binaya sizce hiçbir halat olmadan, ip olmadan ben tırmanabilir miyim? Şöyle bir bakıyorlar, gözleri kesmiyor. Tırmanamazsın hocam diyorlar. Evet diyorum, tırmanamam. Ama peki diyorum, yani bu tırmanılamayacak bir şey mi? Hayır, tırmanan insanlar var. Hatta haberlere çıkıyorlar. Dünyada kaç tane vardır bilmiyorum ama varlar. Ama bu benim bu binaya halatsız tırmanabileceğim anlamına gelmiyor. Yani evet, yapılabilir, mümkün. Keşke yapılsa. Yapılmasını gönülden destekliyoruz. Ama ne yazık ki bilimsel yayınlar bize şunu gösteriyorlar. Ameliyat dışı yöntemlerle uzun dönemde çok ciddi faydalar elde edilemiyor. Hatta bununla ilgili İskandinav ülkelerinden çok büyük sayılarda yapılmış bir yazı var. Tam olarak ayrıntıları net söyleyememekle beraber diyet kolunda 10 sene sonra toplamda 5-6 kilo, ilaç ve diyet kolunda da 7-8 kilo verildiğini ama obezite cerrahisiyle toplam kilonun neredeyse ortalama %25'i ve daha fazlasının verildiğini biliyoruz. Yine bu çalışmada ameliyat olan insanlarda bu süre sonunda görülen ölüm oranı bile %40 daha az diğer gruba göre. Yani evet, gerçekten başka yöntemler var. Çok ciddi bir adanmışlıkla bu yöntemlerde başarılı olabilirsiniz. Ve lütfen ameliyattan önce o adanmışlığı sergilemek için elinizden gelen her şeyi yapın. O yöntemlerle başarılı olursanız buraya gelme ihtimaliniz çok çok azalacak. Biz de bunu arzu ediyoruz. Ama ne yazık ki bu genellenebilir, yapılabilir denebilecek bir noktada bir durum değil. İşte o sebeple biz devreye giriyoruz. Yani ameliyatsız yöntemler dediğimizde diyet ve egzersizle uzun dönemde birçok insanın başarı elde etmesi mümkün görünmüyor. Balon olayı, mide botoksu olayı farklı videoların konusu, onları da konuşacağız sizinle. Ama ameliyatsız bir şekilde işin kolaylıkla çözüldüğü bir yöntem ne yazık ki elimizde şu an için yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın.